Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yılbaşı hediyelerinden bakalım ne çıkacak, onlara bakacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, bu videoya like atmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Ama arkadaşlar ufak bir şey diyeceğim. İzleyenlerin hepsi şu ana kadar abone olsaydı yaklaşık 7000 abonemiz vardı ve bu çok güzel bir şey. Lütfen abone olun arkadaşlar. Yani zaten abone olmak bedava. Size kötü bir şey olmuyor yani. Evet, şimdi çok uzattık. Oyunun sesini kapatacağım arkadaşlar.
Birader sen abone oldun mu? Bir abone olsana be.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şöyle yeni etkinlikler gelmiş. Bu arada arkadaşlar ben 20.000 diyorum. İşte 20.000 kupa olmaya çalışıyorum. Efsane bir şey gelecek. 19.500'de de şu 50 kuruma kredi gelecek. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bir maç atalım. Sonra yılbaşı ödülünü açalım. Bu arada ben size 14. günde, yani bugün ne vereceğini söyleyeyim. Bugün efsanevi star hediyesi verecek. Ondan dolayı video açtım. Yoksa önemsiz bir şey olsa neden sizlerin boşuna vaktinizi alayım, değil mi? Bu arada arkadaşlar like atın. Like'lar benim için çok önemli. Evet, haritamız bu şekilde. Burada bir vatandaş görüyorum. Hop. Ben onu büyük ihtimalle öldüremem arkadaşlar. O yüzden ben çok fazla yaklaşmayacağım. Ben birazcık burada pusarak oynamak istiyorum. Çünkü kazanmak istiyorum. Yüksek kupalarda oynadığımız için arkadaşlar çok zor insanlar gelir. Şöyle Bibi'yi al. Aa, oğlum Bibi'nin balonunu öldüm. Bakalım belki bir şey çıkar. Çıkmadı be. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Sonra açalım. Böyle birazcık ballandırmak gerek. Çünkü heyecanlıyım. Önceki videomda Mandy çıkmıştı arkadaşlar. Toprakla çektiğim videoda. Bu videoda da inşallah şöyle Chester falan çıkar arkadaşlar. Ben Chester çok istiyorum. Arkadaşlar biri geldi. Git lan git. Mico'nun kostüm aldığım videoyu şu imlecin olduğu yerden görebilirsiniz. Şurada. Ben şuraya saklanayım ya. Yani ben şimdi çıkmak zorunda kalacağım çünkü gaz yaklaşıyor. Hadi 3 kişi daha ölsün. Hadi 2 kişi kaldı. Hadi. Sen mi? Aha tamam. Benim iş bitti.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Gelme. Hop. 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 Aha ulti bastım.
Hop öldüm. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz değil mi? Evet üçüncüyüz. 6 kupa, bir daha geldi. 7 kupa.
Birader sen abone oldun mu?
Evet o zaman vakti geldi gibi ha. Çıksın. Ya da kostüm çıksın arkadaşlar. Mesela bak karamel kol çok güzeldi. O zaman basıyorum. O zaman şöyle basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayır ya. Bu geldi. Değil mi? Oynayalım o zaman bir. Geliyor. Belki ondan böyle gizemli olur da ondan falan bir şey gelir belki. Belki ama yani bir umut belki. Evet şurada çalılarda bir tane adam var. Aha 7 kişi kaldı. Yine 4 kişiyi beklemek istiyorum ama galiba öleceğiz. Ne yapacağım ben şimdi? Aha. Aha. Hayır Miko var. Miko gelme. Gelme. Aksesuar da boşa gitti. Lütfen bir kişi ölebilir. Aa ölmüş. 4 kişi kalmış. Neyse dur şu gidip Charlie'ye dalayım. Ya da dur. Charlie'ye dalacağım. Oo, aa görev tamamladık. Bakalım. Açalım hemen. Güç geldi ve 5 tane kredi. Şu Sprout'u açmak o kadar istiyorum ki artık yani. Ama oha be, bu ne abi? Şuraya gideceğim. Bir kişi. Oy arkadaşlar böyle bir hareket yok. Mouse'a öyle bir basışım var ki brrrr yapıyor. 12 tane kupa geldi. Güzel. Ben kupa kasıyordum. O da iyi oldu. Bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoya like atmayı gerçekten çok sevinirim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.